Merhaba arkadaşlar, ben Bilal Seda, Rocking GamingTR kanalından tekrardan merhabalar. Bugün Hexxit'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi en son kız gibi bir ev yapmıştık. Ve de gördüğünüz gibi hasta oldum. Sesim böyle çıkıyor. Böyle videoda babamın o şeyini duyabilirsiniz. O yüzden özür dilerim. Sesim de az geliyor olabilir. O yüzden bir dakika. Şu abi Minecraft'ın sesi bazen çok geliyor. Kıs hemen Hexxit abi. Şuradan da kısalım sesi. Tamam, bu kadar yeter. En son böyle bir yer yapmıştık arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Dur şu kapıyı dıştan koyalım. Hadi abi, hadi abi. Şöyle. Şimdi şu. Ha, bu kalmış mı? Aç abi şu kapıyı. Dur bir tane crafting'den şey yapalım. Abicim. Nerede ya? Hayır. Bir tane kürek yapalım abi. Tamam. Kaz abicim şuraları. Kaz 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 kaz. Ben de o ara şu şarkıyı açayım. Aha.
Bir koca şehrin bir çıkar. Sensin sahibi koca şehrin. Sokaklar hep sana çıkar. Sokaklar sana çıkar.
Ay. Neydir adı? İşte tahtamız bittiğinden dolayı şimdi ne yapacağız? Steve'imiz de bitti değil mi abi? Dur şunları bir kırayım da. Burayı dolduramadık. Gidip biraz tahta kasmam lazım. Şu stickleri al. 5 odalı yapalım şurada. Ah. Tamam, hayır. Tamam, böyle bir kazma yapayım. Abi. Harbiden ses çok kötü, az geliyor ya. Delirebilirim. Aha, baltayı aldık. Havada tam kararmaya başlarken. Şimdi şu ağaçlar, aa tam da dibine yapmışız evimize. Şu tavuğu bir geberteyim de. Hadi abi. Hop. Ve evet, müthiş. Hatıran sormaz nasıl halim. Bana her gün sonbahar. Beyler ya bilgisayarı full boşalttım. 20 GB boş ya. Vallahi. 30 dakika video çekerim yani böyle. Dur ya, gelmişiz biraz daha diye alıyoruz.
Şunlar can çıkıyor galiba bunların içinden ya. Öyle bir yok. Aynen, kalp çıktı gördüğünüz gibi. Kalbi niye kullandım boş boşuna ya? Boşuna boşuna şu kalbi kullandım. Şimdi bak, hepsi düşmeyecektir. Çünkü hepsi birbirine bağlı değil gibi. Ne oldu oğlum? Oh, lag oldu gördüğünüz gibi. Ki dediğim gibi de oldu zaten. Düşmedi hepsi. Bu yüzden tekli ağaçları daha çok istiyorum ben. Bunlara ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok. Şunu havuca benzetmiştim. Onu biliyorsunuz zaten. İlk videodan. Aa, orada ne var la? Aa, demir var, iron. Onu alırız falan filan. Şimdi şunu böyle kırdık mı? Hoppa. Güzel. Biz şey yapmışız, bir 64'lük yapmışız, yeter. Abi. Şimdi bu bölümde de ne yapalım artık? Bu evden bir çıkmaya çalışacağız. Çalışacağız. Hız hız. Ha, ben niye chest yapmıyorum ya? Yap abi şuradan adam gibi bir chest'ini. Yap şuradan bir. Bu ne? Sandık böyle mi lan burada? Bu da galiba oyunun yaması ya. Bir hiç sandık yapmadım çünkü oyunda. Daha. Hatıran sormaz nasıl halim. Bana her gün şunu alayım. At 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 abi, at abi. Beşe onu da at. Beşe tahtası da at. Bunları dikeceğiz. Dur hatta dikeyim. Kaç tane var la? Oo, 31 tane var. Yuh. Biz bunu dikelim böyle ya. Her yere dik abi. Böyle dik. Bunlar yay ya da böyle artık. De ev çok böyle büyük olmamış bu ya. Yok lan, güzel. Şuraları cam da yaparız. Yanımızda zaten kumlar da var. Onları da kullanırız. Sesim çok azaldı. Şu anda biliyorum. Çok az geliyor. Şimdi bir iki dakika bekleyin. Hemen döneceğim. Hemen. Ha, arkadaşlar geri döndüm. Sesim iyi geliyormuş. Sesi kapattığım için. Ben de diyorum sesim kötü geliyordur falan. Şimdi burayı dolduralım. Ondan sonra abi. Şey yapalım ya. Gidelim Maden avına. Maden avı neyse artık. Maden avı. Maden avına gidiyoruz. Hadi bakalım. Abi hepsini gönder şuraya. Aa dur. Ya alalım şunu. Şunu şöyle 5 tane yap. Sonra siteyi yap. 1, Yok, C yapacağım. Tamam, kazmaları aldık. Şunu da alalım. Şimdi gidiyoruz maden avcılığına. Orada ben görmüştüm biraz önce şeyleri. O yüzden aldık bunu da, niyeyse artık. Hadi bakayım, bir şeyler çıkar belki diyecektim. Hiçbir şey. Hı, nerede görmüştüm ben onu ya? Bir dakika. Bakıyorum. Şöyle bir baktığımda anlayacağım nerede olduğunu. Şurada mı acaba? Yok. Burada ışık geliyor. Bir olay var burada beyler. Bu ne? Işık çiçeği mi? Merak. Aha, bu ne ya? Vallahi çok merak ediyorum. Bu ne harbiden? Vay. Kırılmıyor lan. Allah Allah. Neyle kırılır ki acaba bu? Aa, nerede ya bu benim aradığım şey? Çünkü iron vardı ya. Aa, şurada ya. Evin hemen şurasında bir yerde. Aa, orada. Koş. Hayır. Öleceğiz oğlum zaten. Bir dakika ya. Abi ben niye barışçıl'da oynuyorum ya? Ben de diyorum niye canavar çıkmamış. Hayır abi, gelme. Gelme abi. Kaç lan. Kaç. Gir abi şu eve. Gir. Gir. Ay. <coughs> Allah, daha yeni anladım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Ya da dur, şunlarla savaşmak istiyorum ben. Gelin lanet pislikler sizi. Sizi gidi lanet olası. Hayır, olmadı, yanlış yaptım. Bir iki tane koyalım. Bir iki. İki tane kılıç yaptım. Şunu şöyle koydum. Koydum koydum koydum. Aa, yer kalmadı sandıkta. Al şunu abi. Bir tane daha yap sandık. Birleştir. Koca sandık. Yılbaşı diye böyle değil bu ya. Hadi abi. Hayır. Hayır. O da. Dur lan, şurayı kapatayım bari abi. Abi dur, şurayı bir kapatayım. Abi.
Dur oğlum, sen kimsin lan? Kimsin oğlum? Gel buraya lan. Al pislik. Pislik. Gel creep gel. Gel creep. Patla orada. Oo şerefsizler vuruyor. Abi vurma. Vurma abi. Vurma Allah aşkına vurma. Abi dur, bir dakika. Şimdi koyalım. Pislik. Koşamıyorum. Hayır hayır. Abi ya. Tamam arkadaşlar. Abi ben konuştum. Evet evet, iyi günler. Görüşmek üzere diyorum ve o videoyu durduruyorum. Şimdi gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Baba gel buraya. Şansa bak. Geberdim. Hadi iyi günler.